Evet, yükselen terazilerden devam ediyoruz. Pazartesi günü yeni ayın etkileriyle başlıyoruz arkadaşlar. Yeni ay sizlerin 11. evinizde gerçekleşmişti. 11. ev güzel bir evdir astrolojide. Bizim umutlarımızı anlatan evdir aslında. Ve de sosyal çevremizi, arkadaşlarımızı, yeni üye olduğumuz grupları, kişileri, ileriye dönük hedeflerimizi, parasal kariyerden kaynaklanan parasal evimizdir aslında. Parasal kazançlarımızı da bir yönden gösterir. Şimdi sizlerin bu evinizde oluşan yeni ay bu saydığım konularla ilgili yeni girişimlerde bulunacağınızı anlatıyor. Ama sizlere şöyle bir uyarı yapmak isterim. Şimdi bu yeni arkadaş olduğunuz, yeni girdiğiniz sosyal çevreler, yeni arkadaşlıklar, gruplarla ilgili parasal konulara özellikle yeni işlere başlayacaksanız dikkat etmenizi önereceğim ben. Çünkü sizin Uranüs gezegeninden almış olduğunuz bir kare açı sebebiyle para evinizden, yani başkalarından gelecek kazançlar konusunda dikkat etmenizi söylüyor gökyüzü. Özellikle de belki de miras, nafaka, işyeri tazminatı gibi konularınız varsa bu konularla ilgili böyle ani sürpriz, beklenmedik haberler alabilirsiniz. Belki de aniden çıkan, ortaya çıkan, eskiden kalmış bir vergi borcu, kredi borcu, banka borcu ile karşılaşmanız mümkün görünüyor arkadaşlar. Böyle ani sürpriz olaylar yaşayabilirsiniz bu hafta. İlaveten o gün Venüs-Neptün karşıtlığı var. Sizlerin 6 ve 12. evinizde gerçekleşiyor. Burası da sizin sağlıkla ilgili evinizi anlatıyor daha çok ve de iş hayatınızı anlatıyor. 12. evde bizim gizli saklı, eskiden kalmış geçmişteki olayları, bilinçaltımızı, böyle kişisel gelişimimizi birazcık astrolojide sevilmeyen bir evdir. O yüzden şimdi sizlere dikkat etmeniz gereken konuyu söylemek isterim. Böyle fantezilere bağlı hayal dünyasında yaptığınız belki platonik bir aşkınız olabilir. Belki de tamamen fanteziye bağlı bir ilişki yaşıyorsanız bu konularda bazı aldatma ve aldanmalarla, hayal kırıklıklarıyla karşılaşabilirsiniz bu hafta. Yani ona çok dikkat etmenizi söyleyebilirim. Yani böyle ilişkide olduğunuz kişiye belki uzun süredir hayır diyemiyorsunuz ama evet dediğinizde de işler yürümüyor olabilir. Hani böyle sis perdesinde giden bir ilişkiniz olabilir, gizli saklı.
Bu konularla ilgili bazı olaylar zuhur edebilir pazartesi günü. İlaveten burası, hani bunu Venüs içinde olduğu için söylüyorum. Burası işle ilgili de olabilir aynı mevzular. Yani iş hayatınızda belki sizin haberiniz olmadan arkanızdan dönen bazı durumlar duyabilirsiniz, işitebilirsiniz. Hani bunlar da sizi birazcık hani böyle hayal kırıklığına uğratabilir. Bir aldatmalar, aldanmalar olabilir. Yani işte ummadığınız iş arkadaşlarınızdan bazı duyumlar alabilirsiniz. Buna dikkat etmenizi istiyorum sevgili teraziler. Çarşamba günü Merkür-Jüpiter karşıtlığı var. Aynı şekilde şimdi böyle sosyal medya önünde özellikle iş yapan arkadaşlarımız için söylemek istiyorum. Hani böyle olayların aslını anlamadan böyle yaptığınız sunumları, yapacağınız toplum önüne sunmak istediğiniz sunumlarınızı hemen böyle ortaya koymamızı şey yapabilirim, söylemek isterim. Bu konularla ilgili böyle olaylar belki büyüyebilir, yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. İletişimde böyle biraz kopuklukların olacağı bir gün olarak görünüyor. Çünkü Merkür, Jüpiter böyle karşılıklı iletişimde boyunuzdan büyük işlere kalkışmak gibi de anlatabilirim. Yani yapmak istediğiniz sunumlarınızda, işlerinizde bazı böyle altından kalkamayacağınız işlere girişmeyin diye uyarmak istiyorum ben size. Özellikle de sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınızla da böyle laflara, sözlere dikkat, ufak şeyler yüzünden aranızda tartışmalar çıkmasın. İlaveten Perşembe günü Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Merkür'ün Başak Burcu'na geçişi sizlerin 12. evinize geçiyor. Şimdi siz zihinsel olarak, iletişimsel olarak biraz kendinizi geriye çekme ihtiyacı duyacaksınız önümüzdeki dönem için. Merkür şimdi Başak'ta çok güzel çalışır, güzel bir anlama kabiliyeti verir, organizasyon kabiliyeti verir, iletişiminiz güçlü olacaktır ama birazcık eleştirel olabilir. Siz ama bunu etrafınızda paylaşmadan daha çok belki kişisel gelişim, bilinçaltı konularına yönelerek gerçekleştireceksiniz. Orada değerlendireceksiniz gibi görünüyor. İletişimden uzak kalmak isteyeceğiniz ama kendi bilinçaltı ve kişisel gelişiminizi de çok güzel geliştireceğiniz bir dönem olarak söyleyebilirim. Hafta sonu da Ay Akrep Burcu'na geçiyor. Sizlerin para evinize geçiyormuş. Parasal konularınız gündemde. Her türlü kendi kişisel birikimleriniz, yatırımlarınızla ilgili ilgilenebilirsiniz. Belki finansal yatırımlarınız, ileriye dönük planlarınızla ilgili gündemleriniz olacak gibi görünüyor hafta sonu. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum sevgili yükselen teraziler. Sağlıklı kalın diyorum. Yükselen akreplere geçmek istiyorum. Yükselen akrepler. Pazartesi günü, haritamızı da açalım hemen. Pazartesi günü yeni ayın etkileriyle başlıyoruz. Yeni ay sizlerin 10. evinizde gerçekleşmişti. 10. evimizde astrolojide kariyerimizi anlatır bizim. Toplum önündeki statümüzü anlatır. Eşimizin ailesini anlatır eğer çalışmıyorsanız. Bu konularla ilgili mesela evlilik, nişan, söz gibi durumları da anlatır burası. Belki bu saydığım konularla ilgili belli girişimleriniz olacak 15 gün içinde. Şimdi bu yeni ayın etkileri böyle girişimleri, güzel olayları tetikleyecek sizin açınızdan. Ama bir kare açısıyla gerçekleşiyor bu yeni ay. O yüzden sizlere de uyarım. Bu konuları gerçekleştirirsen belki eşinizden, belki iş ortağınızdan biraz böyle ani sürpriz, beklenmedik duyumlar, olaylar canınızı sıkabilir. Yani işler tam hallolacak da yeni bir girişime girmişken bazı sürpriz, beklenmedik olaylar sizi bulabilir bu hafta. İlaveten o gün Venüs-Neptün karşıtlığı var. Şimdi bu da sizin 5 ile 11. evinizde gerçekleşiyor. Böyle sosyal medya önünde yeni tanıştığınız kişilerden yana bazı böyle olayları sisli görmek, böyle karşı tarafı tam algılayamamak gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yani yapmak istediğiniz yeni projelerde, işlerde kendinizi çok iyi ifade edemeyebilirsiniz. Karşı taraftan böyle aldatma, aldanma durumları da oluşabilir. Özellikle de böyle aşk, flört, sevgili işleriniz var ise bu dönem <coughs> bu kişilerle olan diyaloglara da dikkat etmenizi söylemek istiyorum. Böyle aldatma, aldanma durumları, duyumları da alabilirsiniz görünüyor. <coughs> Pardon. 26 Mayıs'taki ay tutulması da sizlerin ikinci evinizde gerçekleşmişti. Şimdi bu döneme neden geçtim ben? Ay ve güneş tutulmaları bizlerin hayatında kadersel değişimlere sebep olur.
Ay tutulması da sizin 26 Mayıs'ta parayla ilgili evinizde gerçekleşmişti. Şimdi bu ay tutulmalarının süresi 6 aydır. Bizleri kadersel olarak etkiler ve kadersel olarak hayatımızın değişmesine sebep olur. Ama transit gezegenler bu dönem içerisinde bu tutulma derecelerini tetiklediği zaman işte ilk hamleyi, ilk girişimi bizler o zaman yaparız. İşte o hafta bu hafta. Ve Mars gezegeni 6 derece yay derecesini tetikleyecek ve sizler ileriye dönük yapmak istediğiniz finansal yatırım, belki finansal birikimlerinizi, burası aynı zamanda araba alım satımlarını da anlatır. Belki bu konularla ilgili ilk girişimi, ilk hamleyi yapacaksınız ve belki de bu olayı gerçekleştireceksiniz. Yani sizin çok ileriye dönük bir yatırım yaparak hayatınızı kadersel olarak değiştireceğiniz anlamına da geliyor aslında. Böyle anlatmak isterim size. Bu hafta o yüzden önemli. Çarşamba günü Merkür-Jüpiter karşıt açısı var. Özellikle ev, aile bireyleriyle ilgili ya da çalışıyorsanız kariyerinizdeki işte patron, müdür, yüksek mertebeli kişilerle böyle aranızda bazı hani iletişimsel konularda olaylar büyüyebilir. Yani hiç tahmin etmediğiniz şekilde karşı taraftan tepki alabilirsiniz. Siz de hani böyle ona karşılık verirsiniz. Küçük olaylar büyüyebilir. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Bundan sonra da Perşembe günü bakıyorum Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Sizlerin 11. evinize geçiyor. Çok daha sosyal, çok daha arkadaşlarınızla vakit geçireceğiniz ve kendi plan programlarınızı yeni tanıştığınız ortamlarda çok güzel ifade edebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili yükselen akrepler. Özellikle değerlendirin diyorum çünkü Merkür Başak Burcu'nda çok daha böyle kendini güzel ifade eder, daha akıllıca ifade eder, daha böyle keskin ve açık ifadeyle kendinizi yeni tanıştığınız toplumda veya iş arkadaşlarında, yeni gruplarda göz önünde tutabileceksiniz. Hani fikirleriniz çok beğenilecektir. Bir de detay isteyen işlerde çok güzel başarı verebilir ve çok güzel organizede pratiklik verir Merkür Başak'ta. O yüzden bu önümüzdeki dönem zihniniz iletişimsel anlamda çok güzel olacak. Yeni tanıştığınız kişilerle çok güzel işler başarabilirsiniz. O şekilde görünüyor.
Hafta sonuna bakalım. Hafta sonu da ay sizin burcunuza geçiyormuş. Birinci evinizde kendi fiziksel görünümünüzle, kendi kişisel işlerinizle, özel işlerinizle geçireceğiniz bir hafta sonu olarak görünüyor. Güzel. Sizlere de güzel bir hafta diliyorum sevgili yükselen akrepler. Haftaya görüşmek üzere.